Çocuklar, şimdi hepiniz bana ileride hangi mesleği seçmek istediğinizi söyleyin. Mesela sen Mehmetciğim, büyüyünce ne olacaksın?
Ben emniyet müdürü olacağım öğretmenim.
Aferin, güzel bir hedef. Çocuklar, hedefleriniz hala aynı mı? Yok hocam ya, ben komiser olmaya karar verdim. Emniyet müdürü biraz aşırıya kaçıyor gibi. Mehmet, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Üniversite sınavına az kaldı. Komiserlik için çalışıyor musun? Çalışıyoruz hocam ya. Komiserliğe de puanım yetmezse en kötü ihtimalle polis olurum gibi. Bak, senin için komiserlik altını kabul etmiyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma, tamam mı? Mehmet, ne arıyorsun oğlum sen burada? Hocam haberiniz yok mu? Üniversite sınavında bir şey kazanamadım. Ben de araya birilerini koyarak torpille okulda güvenlik oldum. Ulan orospu çocuğu, sana 20 yılımı verdim. Kendimi şu an Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca gibi hissediyorum. <laughs> Siktir git, gözüme görükme, tamam mı? Hadi be oradan. Sen nerede, Mahmut Hoca nerede? Belki de sen iyi bir öğretmen olamadığın için benden bir şey çıkmadı. Bu sana gelsin.